Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem. Ve sallallahu ala nebiyyihi ve alihi ve sahbihi ve sellem ve ba'd. Muhterem kardeşlerim, muazzez müminler ve aziz milletimiz, bu gece sanki bir cümle kapısından içeri girip Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın tayin ettiği ufka doğru ilerliyoruz. Aleyhisselatu Vesselam'ın inne Recep şehrullah, Recep ayı Allah'ın ayıdır ifadelerini duyuyoruz Medine sokaklarında. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım bizim hakkımızda Recep-i Şerif'i, Şaban ayını mübarek kıl, bereketli kıl. Bizi Kur'an-ı Hakîm'in ufkuna, Ramazan ayına ulaştır dualarına amin diyoruz. Bir ufukta ilerliyoruz haram aylarının birincisinde, Recep ayının içinde. Ufkumuzda şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Kur'an-ı Hakîm'in yeryüzünü şereflendirdiği o büyük buluşmaya doğru gidiyoruz. Fakat zaman zaman ruhlarımızın o manevi havayı gitmeden teneffüs etme ihtiyacı var. El-intizaru eşeddu minel katl. Beklemek katilden daha şedid, daha ağır. İşte Cenab-ı Hak, ulemayı İslam bize bekleme noktaları tayin etmişler. Şimdi Recep ayının şu mübarek cuma gecesinde o bekleme noktasındasınız. Regaibin el-ata'ul kesir, o semadan boşalan rahmeti içerisinde, fuyuzatı içerisinde sanki hasretinizi gideriyorsunuz. Az kaldı Ramazan diyorsunuz. Ruhlarınız Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın ravzasında. Sanki Menaha'da dolaşıyorsunuz. Sanki Arafat'ta Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın İleyke eşku da'fe kuvveti ve hevani inden nas.
Ya Rab, zafiyetimi, insanlar katındaki aziyetimi sana arz ediyorum diyorsunuz. Sanki Hacerül Esved'in hemen yanındasınız. Mültezem'de Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz yanaklarını ve sadrını Kabe-i Muazzama'nın duvarlarına yaslamış. Gözyaşları içerisinde Rabbi ile buluşuyor. Aleyhisselatu vesselam arkadan geliyor, omuzlarını, ellerini Ömer'in omuzuna koyuyor. Hazreti Ömer Efendimiz arkaya dönüyor, kim beni Rabbimle bu halden alıkoyan diye. Bakıyor ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatu vesselam o da ağlıyor. Buyuruyorlar ki ibki ya Umar ibki, işte burada ağla. Eğer burada ağlarsan Allah gözyaşlarınla bütün günahlarını alacak götürecek. Hazreti Ömer'in ağladığı yerde Hazreti Muhammed'in gözyaşı, gözyaşı döktüğü yerdeyiz. Onun dualarına amin diyoruz. O ufka doğru, Kur'an'ın ufkuna doğru vur havur regaibten şehri Ramazan'a doğru ilerliyoruz. Kur'an'ın ayına. Neden o aya ilerleme ihtiyacımız var, mecburiyetimiz, memuriyetimiz var? Kur'an-ı Hakim buyuruyor ki: لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Eğer bu Kur'an'ı biz dağlara akıl versek, şuur versek, izan versek, sonra Allah'ın ayetlerini o dağlara indirsek, o azametli dağları, yeryüzünün en büyük cisimlerini seyredin. Kur'an-ı Hakîm'in izzetinden dağlar paramparça olurlar. İşte o Kur'an'ın ayına doğru ilerliyoruz. Önce Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yüreğine indi Allah'ın ayetleri. Ashab-ı kiram namaz kılarken Aleyhisselatu vesselam onun yanında duruyorlar. Hazreti Muhammed Kur'an'ın ayetlerini okuyor. Ezizun ke ezizil mircel, sanki bir tencere kaynıyor. Hazreti Muhammed'in yüreği Allah'ın ayetlerini okurken işte öyle hafakanlara boğuluyor. Kur'an'ın ayına doğru ilerliyoruz. Esma'i diyor ki, çölde ilerliyorum. Bir kız çocuğu gördüm uzaklarda. Rubaiyeten ev humasiyeten. Dört beş karış boyunda bir yavru. Şiirler inşa ediyor. Etkilendim, dedim ki, bu yavru Arap'ın en büyük şairidir.
O duysun diye birkaç defa tekrar ettim. O kız çocuğu benim bu ifadelerimi duyunca döndü bana, dedi ki: "Veyhak, eve yuaddu fasahaten ba'de kavlihi tebaraka ve teala." Yazıklar olsun sana. Allah Hazreti Muhammed'e